Uzak kaldı kız.
Azıcık çekin.
Ben hallederim.
Günaydın. Kahvaltı hazırladık.
Günaydın.
Günaydın.
Oldu mu paşam?
Teşekkür ederiz. Kızım kahvaltı hazırlamış.
Poyraz, böyle bir şeylerden de ye, tamam mı paşam? Yumurtadan ye.
Yumurtayı batırabilirsin. İstemiyor musun? Ötekini de getirebilir misin?
Sa sadece şey, getiririm.
Şunu da.
Sadece şey yeme. Hamur yeme.
Bak şeker burada. Levent bize simit aldı, taze ekmek aldı.
Poğaça da var. Bak börek aldım.
Ha, kıymalı börek var.
Kıymalı börek. Bu Efe'ye ayır onunla.
Çok zaten iki kutu koymuş.
Ha, yarım kilo aldım.
Hadi afiyet olsun.
Bir sürü insan.
Kendi bozuluyor.
Ha?
Kendi bozuluyor.
Kutuya koyarken bozuluyor.
Evet bozma anneanneciğim, çok güzel yapıyorsun.
Keşke kutunun içinde yapsaydım ya. Ama
Hmm.
Ama kutunun içine sığmaz, büyük ya.
çok büyük.
Sen yap bakalım onu.
Çok zor ama.
Masayı biraz kaldırabilirim istersen.
Yaptıktan sonra bozuyor musun?
Bozmam gerek.
Biraz duruyor öyle, sonra bozuyor. Kutunun içine sığmıyor ya.
Ay bozma, ne güzel yapıyorsun.
Tamam da ama ısınmıyor.
Şey yap, çerçeve yaptırıp odana asabilirsin. Öyle bir şey.
O bozuyor, tekrar yapıyor. Bozuyor, tekrar. Öteki oyuncaklarını da bulalım Poyraz.
Ha.
Odanda da olabilir ha, emin değilim.
Ama şeyi istiyorum hani
Jenga'yı istiyorsun sen.
şey var.
Tamam. Az sonra bakarız, tamam. Anneme kahve yaptım. Birlikte bir kahve içeceğiz. Poyraz hala uğraşıyor. Levent de aşağıyı süpürüyordu en son. <laughs> Orada. Şunları, çikolataları almıştım. Onları koydum. Çok tatlı.
Onları yiyebiliyor musun?
Evet. Vereyim mi sana da bir tane?
Evet.
Yağmur başladı. Bizimkiler arabayı yıkıyorlar. Poyraz, üstüne bir şey vereyim mi, ister misin?
Yok yok.
Sıcak değil mi?
Ya ne yapacağız şimdi? Fıstık gibi hava var.
Evet, biraz yağmur çizedi sadece.
Güneş de açtı. Hem yağmur hem güneş, çok güzel.
Evet. İyi oldu. Araba çok kirlenmişti, tozlanmıştı.
Tamam işte, hiç yıkamaya, yıkatmaya götürmeye gerek yok.
Hmm. <laughs> Yağmurun altında araba yıkıyor.
Poyraz sen o sabunu bırak. Komple su sık hep. Ben neredeysem sen de orada dolaş.
Bu Poyraz Hollanda'da da hep yardım ediyor babasına. Burada da bak. Aslanım benim.
Hep ıslat, kurumasın. Ben, beni takip et, beni. Beni ıslatma ama. Böyle bak ben nereye sürüyorsam sabun, o, bak ben neredeysem sen de oraya su sık. Heh. Buraya komple. Beni takip et. Aynen. Beni ıslatmadan ama. Bu fırçayı takip et. Ben geri gelirsem sen de geri dön.
Aferin Poyraz.
Kendini de ıslatma. Dur. Bir dakika.
Değiştiririz üstü, üstünü ıslanırsa.
Tam ne ıslanması? Yandık şu an. Hah.
E, güneş. Bu nasıl yağmur? İki dakika yağdı bitti. Aa, çiseliyor gerçi birazcık.
Biraz yani.
Geliyor ama güneş açtı.
Yok sen öyle yapmana gerek yok.
Güneş var.
Böyle biraz geriden. Heh.
Aferin sana.
Benim fırçamı takip et.
Baksana ne güzel koktu ama. Toprak kokuyor.
Bak
Bir dakika.
En sevdiğim koku.
Sen bir şey almak ister misin anneanneciğim?
Hayır.
Ne istersin?
Ne yiyeceksin akşam? Dün akşam döner yoktu. Bu akşam yiyelim mi?
Evet.
Dün akşam gittik, döner kalmamıştı.
Bu akşam belki Poyraz'da ben de döner yiyebilirim.
Bu akşam döner yeriz Poyraz.
Yiyelim anneanneciğim.
Dün canı çekti, yoktu. Kalmamıştı.
Evet.
Ama oranın döneri çok güzel.
Poyraz'la oyun oynuyoruz.
Değil mi? Erken gideriz bu sefer de olur.
Evet anneanneciğim. Hmm. Cenga oynuyoruz Poyraz'ımla. Evet. Evet.
Bunu da koy.
Evet anneanneciğim.
Tamam.
Vallahi kaç gündür var ya ortalık yanıyordu. Denize giriyordu millet.
Başka
Bugün şansa şey yağmur.
Sen mi başlamak istersin, ben mi başlayayım?
Ben.
Ama çok güzel yağıyor. Bak bak gök gürülüyor Poyraz. Gördün mü?
Evet.
Demin de geliyor.
Evet, çıtır çıtır yağmur yağıyor. Dışarısı çok güzel kokuyor.
Hayır, hayır, Poyraz. <laughs> Evet.
Sıra sende.
Poyraz'ın yüzü gülüyor. Yine yanaklar <laughs> çıktı meydana.
Hayır, hayır, hayır. Oho.
<laughs>
Bak, bak ne yaptı.
<laughs> Düzeltebiliriz aslında.
Oradan çekti.
Düzeltme yapabiliriz. Düzeltme serbest.
Böyle.
Evet.
O zaman tamam da o zaman sen sen bana oyuncak alacaksın.
Şeker çok az ya. Sen bana alırım oyuncak.
Ama
Ne oyuncağı alacak? Oyuncak ne? Oyuncak oynamıyorsun ki.
ama bir de ben sen kazanırsan hiçbir şey almayacağım.
Tam nasıl?
Nasıl olacak? <laughs> Anlamadım. Sen kazanırsan anneanneye ne alacaksın?
Ben kazanırsam anneanneye bir şey almayacağım.
Benim param yok.
Evet.
Ama ben sana veririm.
Ben kazanırsam ben senden hiçbir şey istemiyorum.
Ne
Sen kazanırsan
Öyle olur mu ama? Kim kazanırsa kazansın ötekine bir şey olmaz.
hayır, anneanne almasın.
Anneanneye bir şey alman lazım.
Benden ne istiyorsan onu alacağım. Akşama gideriz. Beğendiğim bir şey al.
Sen bir düşün bakalım.
Vallahi hadi artık.
Kapıyı kapattın mı?
Ha?
Evet evet kapattık kapıyı. Bugün bütün gün yağmur yağdı. Hava hiç açmadı ama yani soğuk değil.
Hadi geçin bakalım.
Araba mis gibi olmuş.
Arabayı temizlediler.
Ha, en azından.
Poyraz ileriye geç.
Ben anne.
Anneanne gelecek, geç.
Almadı.
Islandık.
Vallahi ben gömlek.
Yağmur yağıyor ilk defa.
<laughs> İlk defa bu kadar ya. Kameram da ıslanmıştı bari.
Bak. <laughs>
<laughs>
Ha bitti. Bizi bizeymiş derdi.
Tamam gel çıkalım ya.
Islattı kurtardı.
Gidelim mi?
Ha.
Oraya kadar yürürüz.
Telefonun ıslanmasın.
Bir şey olmaz.
Hemen çıkart.
Eh, nasıldı?
Güzel.
Çok hızlı yağdı değil mi?
O kaçan insanlar keşke kaçmasaydı.
Herkes kaçıştı değil mi?
Ama kaçmasaydı niye biliyor musun?
Çok yağdı. Buraya ilk defa bu kadar böyle yağmur yağarken görüyorum.
Ben ilk defa yağmur yağıyor ben de.
Değil mi? Bu kadar çok yağmamıştı hiç.
Ya.
Sadece bir kere gök gürülmüştü.
Yağmıştı.
Hani gök gürülmüştü şu o kadar pır, o kadar hızlı yağmur yağdı, yanıyordu.
Ben hatırlamıyorum o kadar yağmur yağdığını.
Vardı vardı.
Yağmıyor ki. Geçti.
Gök gürülüyordu yani.
Gök mü gürlüyordu? Güzel mi, beğendin mi? Oldu mu istediğin gibi? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Anne şeker nerede?
Bilmiyorum, babana git söyle. İstiyorsan Migros'a gir de ki.
Oğlum söyledim bak be.
Annem bir ev süpürgesi bakmak istiyor da. Arabayı süpürmek için. Onlara bakacağız.
Nerede?
Dyson. Dyson nerede var? Burada Dyson yok. Dans mı edeceksin? <laughs> Dans mı edeceksin?
Ee,
Buradayım. Süpürge bakıyoruz. Gel burada burada.
ya bu demek
Panton. Şu var.
Levent Bey'sini bilir.
Arzumum var. Şu.
Arzu çok iyi bir marka değil ki.
Değil mi? Hani böyle ucu sivri yani, araba süpürmek için dedim. Bak şu orada Arnika var. Dans ediyor Poyraz. <laughs> Baba robot dansı yapıyor. <laughs>
Şeker alalım.
Şebek. Çocukken bunu çok yerdim. Markette görünce de aldım.
Hmm.
Al al.
Yok yemeyeceğim.
İçinde çok alırım.
Al birkaç tane ya tatlı niyetine. Güzel bu.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çocuk yesin.
Poyraz Haribo aldı. O Haribo yiyecek. Gel Poyraz. Sosyete pazarına geldik.
Oo. Büyük pazarda iki saat burada duracağız.
Açıkmış. Hadi gel bir şeyler alırız. Hediyelik bir şeyler alacak annem de.
Ne hediyelik bir şey.
Hadi ver elini.
Alışverişten Migros'a kaldık. Migros'a gittik dedi. Anne.
Migros'a başka bir şey, şeker aldın. Şimdi buradan.
Tamam o, o da süpürge olsaydı ne yapayım?
Ay sakin değil, güzel.
Ay evet, yazın çok kalabalık oluyor.
Ya. Hayır. Anne.
Böyle bir şeyler var bak.
Anne.
Bardak falan alabilirsin.
Anne.
Çok güzel bak şunlar.
Ne güzel.
Onları alabilirsin mesela.
Oğlum Hollandalılar.
Evet, Hollandaca konuşuyor. Turistler var. Az çok.
Türk herhalde bunlar ama Hollanda konuşuyorlar. Ben anladım ki Hollanda'da olduklarını.
Evet arkadaşlar.
Görüyorum ben yüzleri. Ama
Herhalde bozulmuş. Sizin bana getirdiğiniz
Servisi yok mu? Markası ne?
bilmiyorum. Sizin bana getirdiğiniz bu büyüğünü çık koyacağım tezgahın üstüne kullanacağım.
Kullan, niye kullanmıyorsun ki zaten?
Evde kullanıyoruz ya yavrum. O hemen kızarttı.
Ha, o çok çabuk yapıyor.
Isındı ya. Aa, evet evet.
Ta Hollandalardan geldi o.
Bu tepsiye mi koyayım ekmekleri?
Ne istiyorsan söyle. İstiyorsan şurada tabak
Ekmek sepeti burada. Onu alacak bir yok. Hı. Ha, onun üzerine keserim ben.
Buradan çarpma. Kahvaltı edeceğiz. Poyri, nugget da yaptım sana. Hadi kalk. Biz yine meşhur kahvaltımızı hazırladık. Sabah sabah.
Al aşkım.
Hadi oturun, çaylar soğumasın. Burada bir tane köpek vardı, yemek verdik ona. Köpeğe yemek verdik ya. Doğurmuş herhalde. Annem tarçını götürüyor oraya. <laughs> Tuvaletini yapacak. <laughs> Siyah bir köpek böyle yeni yavru yapmış belli yani. Geldi yemek verdi, korkuyor da nasıl gitti. Ha, evet tuvaleti gelmiş. Ağlıyordu çünkü. Poyraz kafanı vurma, dikkat et. Kafanı vurma. Poyraz yine bir bana yardım ediyor. Koltuğun altını süpürüyor. Çekirdek yedik. Aferin benim oğluma. <laughs> Kalkarken kafana dikkat et. Koltuğu da süpürdü mü paşam? Aferin benim oğluma. Hiç bırakmamış vallahi, tertemiz yapmış. Vallahi arkadaşlar bugün selamlaştık mı hiç hatırlamıyorum. Bütün gün evdeydik biz. Hava öyle kötü değildi. Dün çok yağmurluydu. Bugün düzeldi ama yine de böyle muhabbet ettik, sohbet ettik, çekirdek çitledik, çay çorba içtik. Öyle geçti yani. Ee, çocuklar da evdeydi. Efe zaten geç kalktı. Çok geç yattık dün akşam. Geç vakte kadar gezdik. Bir şeyler içtik, yedik içtik. Öyle güzel geçti yani. Bugün de artık annemi havalimanına götüreceğiz. Ama ondan önce Fatma ablaya gidelim dedik. Hani orada da bir şeyler yeriz, otururuz, sohbet ederiz, çay içeriz falan. Ondan sonra onu havalimanına götürürüz. Güzel geçti. Zaten üç günlüğüne gelmişti. Çok fazla kalamıyor. Ee, İstanbul'da işleri var. Bizim de daha bir haftamız var. Yarın da e, Bodrum'a gitmeye karar verdik. E, daha önceki vloglarda izleyenler bilir. Orada arkadaşlarımız var. Onların yanına gideceğiz. Ee, Öyle bir plan yaptık yani. Bakalım çok, çok da planlı değiliz farkındaysanız. Tamamen spontan gelişiyor. Böyle canımız ne isterse onu yapıyoruz yani. Yine yarın da öyle çıkacağız. Sabahleyin doktor randevum var benim. E, nöroloğa sevk etmişlerdi beni. M R'larımı nörolog görecek. on buçukta randevum. Oradan çıkar kahvaltı falan ederiz yolda. Oradan da e, Bodrum'a uzanırız yani. E, uzun kalacağım için yanıma tarçın da almak istiyorum. Onun eşyalarını falan hazırladım. Akşam da çocuklara bir şeyler hazırlarım yine. E, çok uzak değil ama yine bir iki yüz kilometre falan. E, orası da köy biliyorsunuz. E, daha önce vlog çekmiştim orada. Çocuklar işte orada dışarıda oynarken falan üstleri kirleniyor. Yine bir çantaya ihtiyaç duyuyoruz yani. Öyle. Bugün de şimdi annemi bekliyorum. Hazırlanıyor. Ben hazırlandım. Çocuklar hazırlanıyor. Fatma ablaya yemeğe gideceğiz. Ya siz burada ne yapıyorsunuz ya? Keyif mi yapıyorsunuz ya? <laughs> Ama o keyiften ben de istiyorum. Burada filmi açmışlar, filmi izliyorlar. Oh, tabii güzel burası değil mi? Serin serin. Hadi hazırlanın artık, yavaş yavaş çıkalım. Saat altıya geçiyor. Anneanneyi götüreceğiz ya. Unuttun mu? Ne oldu suratına astın? Üzüldün mü? Hadi kalk.
Boynunu yükletiyor da o yüzden.
Hmm, tamam. Ama ben şey yaparım. Ko- koyarım sonra. Evi de toplayacağım zaten gitmeden. Hazır mısın?
Hı hı.
Acıktın mı?
Hı hı.
Ne yiyeceksin?
Bilmem.
Hadi orada yeriz bir şeyler.
Ne var?
Gidelim. Bilmem bir şey yapar sana Fatma abla. Ha? Gözleme falan yapar. Belki patates kızartır, seviyorsun.
Tam gözlerimi.
Olur mu? Giy bakalım hadi. Üzerine ceket alalım ama. Serin biraz.
Hayır.
Fest alalım, yanımıza koyalım.
Çok sıcak.
Şimdi sıcak, akşama soğur. Ne yapıyorsun? Manevra mı? <laughs> İstersen yukarı çıkar ama yağmur yağarsa ıslanır. Hadi bakalım gidelim.
Ay çok güzel.
Şuna bak, Allah'ım meraklandı.
Ay
Allah
Tipe bak.
şapşik.
Allah ezdi kardeşini ezdi.
Şapşik. Çok küçük bunlar, bir aylık falan.
Biri siyah, biri de beyaz olmuş. Bak arabaya bakışlarına bak. Bak.
<laughs> Şapşik.
Bak dur.
Şapşik. Heh, geliyor.
Çok tatlı.
Bak bak, gelsen mi gelmesen mi?
Annesi, annesi burada.
Allah'ım Allah. Kaçıyor kaçıyor.
Annesi burada. Ellemeyin, annesi burada.
Bir şey yapmaz annesi bak.
Aa kaç tane daha gel.
Allah'ım bak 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 bir sürü.
Aa!
<laughs>
Gel aşkım. Gel aşkım. Gel aşkım.
Kaç tane? Beş tane. Poyraz çok tatlı, gel.
Baksana Tuğba.
Heh.
Tuğba, Tuğba, Tuğba.
Elleyebilir miyim?
Allah'ım Allah'ım.
Tuğba bunları.
Elle bir şey olmaz bak. Bak bak. Hmm, çok tatlılar bak.
Merhaba.
Abla bunlar ne tatlı böyle merhaba.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun abla? Bunlar ne böyle doğurmuş?
Maşallah.
Ah.
Ama.
Doğurmuşlar baksana, iki siyah üç beyaz.
Aşılat bunları.
Bunlar gidecek sahiplendiler.
Aa, süper sahiplendilerse.
Sahiplendiler gidecek bir tanesi.
Poyraz bak sana geliyor.
Aşılandı mı bu?
Şunu alıkoyduk ya.
Daha küçükler.
Ee, çok tatlı bunlar.
Bunu alıkoyduk diye. Bu hep ayrı, kardeşlerinden ayrı duruyor.
Anne o mu?
Orada şu
Kim acaba?
Elimi yalıyor.
siyah yatan mı anne?
He, odur anası.
Ha, bir şey yapmıyor. Bak sevdiriyor.
Ya.
Ya gel çevelim, gel çevelim seni seni sen çok güzelsin ya.
Bu sevsin yavru. Bıkmış bunlar da.
<laughs>
Vallahi bunlar şimdi yemeği de alıştıra geldi. Anası yanaşmıyor bile yazık. E, kadını deli edik gidere.
Ha.
Bu ta küçük geçen senelik yavrusu ta.
Bak bak surata bak ulu.
Doğru koydu. Anne.
Her sene mi doğuruyor?
Yo bu yavru. Anası değil.
Ha, kendi yavruydu.
Kendi yavru
Aa, bu en
<laughs>
zaten bir buçuk yaşında.
sevdiğim. Bu çok iyi.
Bak bak oynuyor Allah'ım ya Rabbim.
Ne istiyorsun?
Bunları ben nasıl seveceğim ben bilmiyorum ben.
Bir
Baksana tiplere.
Beni
tane de siyah olmuş.
Bak erkek bu.
beni imkanı getirmiyor aşağıya.
İki tane siyah var.
İndim ele ayağım altındalar.
İki siyah, üç beyazdan var.
Ee, yok. Dört tane sarı, üç tane siyah.
Baba siyah oldu.
Yavaş.
Dedi ki ana, e, babaları sarı.
Yedi tane. Hı.
Bu ne karnın? O karnın mı?
Kaçtı.
Yedi tane.
<laughs>
O korktu.
Bu çok güzel. Bu çok güzel. Çok.
Ama dikkatli, tamam mı? Bırakırsan ayağı incinir. Yavaş. Yavaş yavaş bırak yere. Arkanda köpecik var. Sıkı. Gel bu tarafa doğru yavaş yavaş. Tamam. Dikkatli. Çok küçükler daha.
Çok çok yaralı.
Sen aldım çiçek Akşam üzeri sonra gel havlıyor.
Yalıyor.
Ya suratına bak şuna.
<laughs> Elimi yalıyor.
Kedi masanın üstüne çıkıyor.
Ha, kedi biraz kıl da döküyor. Tüy çok döküyor.
Bir tane bir kedi bulduk diye buraya atıyorlar dedi. Atma diyor, atıyorlar hepsi.
E alıyorlar hevesle sonra atıyorlar kedileri, değil mi?
Numarasını atıyorlar. Çocuklarını sevsin oynasın, alıyorsun bizim günaha giriyorlar bak.
Baksana üstüne çıktı.
Evet.
Kedi gelmiş adını Pakize koydular.
Oyun oynuyor.
Pakize, Pakize, Pakize.
Çok oyuncu.
Ana Pakize in diye gelmiyor. Masa sen dönüyor ya hop çıkıyor masanın tepesine.
Pakize yaramaz.
Attık bak. Günde üç dört kez.
<laughs> Daha elinize sürmeyin, yemek yiyeceksiniz.
Köpekler çok gelmiş masalar geldi. Ben işte ben bir yer görsem ben zaten yemem gari.
<laughs>
Ben bu masayı yaladım.
Yemekten sonra yine sevdim.
Tamam ama dikkat et, tamam mı?
Ekmeğin tepesine atacağım.
Çok ufaklar daha, bir aylıklarmış.
Ya.
Ne yemek var ki? Neler yaptın? Bakayım yemeklerin tanıtımını yap şimdi sen bana. <laughs> Ne, ne var?
Yaprak sarması var.
İçeride verim onu yeni pişti.
Kuru fasulye var.
Yeni pişti daha yaprak sarması.
Köfte var.
O kadar da torpilimiz
Dolma var.
Dolma var.
olsun. Ha, olsun zaten.
Karnıyarık var.
Ben seviyorum. Torpil olsun seviyorum öyle.
Oo, Levent karnıyarık var bak.
Anne bak.
Gurbetçilerin hepsini seviyorum.
Pırasa var. Mantı var.
Aa, bak görüyor musun?
Başka?
Böyle bunlar. Hiç çek, hiç çekeceksin. Git.
Saç kavurması.
Karnıyarık var, çok seversin.
Belki gel be.
Ben de geliyorum.
Korkutma. Ya sizi yerim ya.
Aa, anne oymuş bak, bu değilmiş anne.
Aa, bu herhalde baba.
Hmm. Ay sizi yerim ben ya. Ne güzeller.
O anne, bu baba herhalde.
Kadını kurutmuşlar hemen.
Ee, evet ya. Bunu beslesin.
Anne, anne bu baba. Herhalde bu baba.
Çok yaklaşma. Ee,
Fatma abla gözleme yapıyor Poyraz. Ocağı da yaktı.
Bitirdi.
Sezon açıldı mı? Daha açılmadı.
Açılma tabii. Haziran bir.
Haziran'da açılıyor.
Alana kadar. Biz hani yaz geldi gibi zannediyoruz ama yaz gelmedi daha aslında.
Yok yok. Daha serin.
Çocukların okulu bitmedi. Zımbırt benim işim olmuyor artık anne.
Aynen, çocuklar okul bitecek, tatile çıkacaklar.
Heh. Okul bitti.
Ondan sonra.
Allah nasip kısmet ederse o zaman.
Poyraz'ın gözlemesi oluyor.
Ya nenet veriyor ona değil mi?
Ya, çok seviyor Poyraz bu gözlemeyi.
Bunlar geliyor. Bir tane de Hollandalılar var. Şimdi onlar Fethiye'ye gelmişler. Bu anneannesi burada. Onlar şekerli gözleme etmişim ben.
Ha, çocuklar sever şekerli gözleme.
Allah'ım demiş ki anneannesini elli o neneden şey yok ya.
Şekerli gözleme.
Heh, Fethiye yaptı.
<laughs>
Dün gittiler onlar buraya. Şekerli göz. Bunlar dedi sen bunlar yiyelim şeker için.
Bu da çok seviyor senin gözlemeni. Valla.
Çocuklar yesin.
<laughs> Dans ediyor. Güzel dans et. Güzel dans. Güzel, deminki gibi yap. Deminki gibi dans et. Anneanneyi öp. Anneanne gidiyor artık.
Seni seviyorum anneanneciğim, tamam mı? Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz anneanneciğim, tamam mı?
Hadi görüşürüz. Bay bay. Şimdi annemi bıraktık. Ee, Kuşadası'na doğru dönüyoruz. Onu İzmir Havalimanı'na bıraktık. Gel anneciğim. Poyraz'ı tuvalete soktum da. Tatlı yiyeceğiz. O yüzden durduk yani kara fırında. Ne istiyorsun? Ne içmek istersin?
Ne var içecek? Ne var?
Her şey var. Hangisini istiyorsan içebilirsin.
Her şey var mı?
Ice tea mi? Akşam akşam.
Şey var mı? Gazoz var mı?
Olabilir. Bir soralım bakalım ablaya. Hadi afiyet olsun. Beğendin mi limonatayı? Ha?
Hmm.
Valla gece on bir mi on iki mi ne bilmiyorum. Çok geç oldu, eve gidiyoruz biz artık. Nasıl yatacağız? Sabaha kadar oturacak halimiz yok.
Hemen yapmayacağım.
<laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. <laughs>